Anlatacak çok şey bulamayacağım şu an. Gerçekten yaşanıldığında hissedilebilen bir şey. Artı bilinçaltını, Korhan Hoca'nın yaptığı teknikleri çok iyi bildiğim için gözüm kapalı geldim. Ve çok yorgun olmama rağmen orada olmalıyım dediğim için geldim. Yine çok güzel bir temizlik. Yani bu bilinçaltı temizliği de değil. Bu bambaşka bir temizlik. Bu kıyıda köşede hiçbir şey bırakmayan bir şey. Yani uygun kelime ne olur?
Yeniden doğmak.
Yeniden doğmak. Evet, yeniden doğmak.
Bilmiyorum. Ben tarif edebileceğim bir şey değil.
Gökhan vereyim mi?
Gerçekten.
Bu hepsinden bir başkaydı. Çünkü gerçekten yeniden doğduk.
Değil.
Evet, ben de yeniden doğdum. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Ne bileyim, Korhan Hoca diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Çok güzeldi. Çok etkilendim. Umarım etkisi çabuk geçer ama güzeldi. Teşekkür ederim.
Hepsi harikaydı.